İncisi Didim'den herkese merhabalar efendim. Neredeyiz? Efeler Mahallesi'nde villalar bölgesinde en elit konumda bir villa tanıtmaya geldik. Burada muhteşem bir genişlikte villa göreceğiz. Bahçesi o kadar geniş ki sevgili misafirler, yani siz diyeceksiniz ki bu nasıl bir bahçe? Bu arsa üzerinde 3 tane müstakil girişli villamız bulunmaktadır. Bu en genişi, en kullanışlı. Size onu göstereceğim. Şöyle gördüğünüz gibi bir bahçe alanım var. Çam ağaçtan oluşturduğu bir bahçe alanı var. Yani en az burada 30-35 metrekarelik bir çimimiz var. Hemen yanı başında neyimiz var? Bir barbekümüz var sevgili misafirler. Burayı da rahatlıkla kullanabilirsiniz. Şimdi ben burada size anlatmak istiyorum arkadaşlar. Sol tarafta bir arsa var. Duvardan çekim 3 metre. Yani buradaki villa mesafesi gibi düşünün. Sağ tarafta yine aynı şekilde. Şimdi bitişik nizam villalar var, iç içe, alakası yok. Gerçekten o kadar geniş bir bahçe yayılımı yapılmış ki yani burada sizi rahatsız edecek hiçbir durum yok. Alt taban seramik genişliğine bakın sevgili dostlar. Havuza doğru gidiyorum. Muhteşem bir salon mutfak verandası var. Hemen bu tarafta benim 40 metrekarelik bir havuzum var ve gerçekten tam müstakil villaların havuzu bu kadar geniş değil. Gelin bu bölgeyi beraber gezelim. Bu genişlikte bana bir tane havuz gösterin. Gerçekten çok geniş. Kullanışı da çok güzel. Evet, devam ediyoruz. Bahçeyi anlata anlata bitiremiyoruz sevgili misafirler. Gördüğünüz gibi evimizin dış cephesinde görüyorsunuz. Çok zevkli görünüyor. Burada ısı ve ses yalıtımı var. Jotun boya kullanılmış. Kaliteli malzemeler var. Buyurun efendim, hoş geldiniz. Güzel bir çelik kapımızdan içeriye doğru giriyoruz. Açık salon mutfak olanağımız var. Şimdi sevgili misafirler, direkt ben burada salondan başlayacağım. Arkamda çok güzel bir kabartmalı duvar kağıdımız var. Sevgili misafirler, burası bizim TV ünitemizin oluşacağı bir alan. Ne yapıyorsunuz? TV'nizi oraya aldınız. Buraya dilerseniz L, dilerseniz de iki tane tekli, bir tane üçlü bir koltuk koyabilirsiniz. Hemen arka tarafında neyim var? Çok güzel bir mutfak alanım var. Buzdolabım, normal fırınım, mikrodalgam, set üstüm, aspiratörüm, bulaşık makinem. İsterseniz burada bir çamaşır makinesi koyabileceğiniz bir alan var. Burada bizim çok güzel mermer granit karışımı bir mutfak taşımız var. Siyah. Burada yine bir lavabomuz var siyah. Burada benim en sevdiğim şeylerden bir tanesi lavaboda bir PVC'nin bulunması. Çünkü siz burada iş yaparken direkt güneşi buradan içeriye alıyorsunuz. Bu arada PVC dediğimde de PVC'lerin hepsinde otomatik panjur mevcut. Yeterince depolama alanı var ve oldukça da güzel görünüyor. Sevgili misafirler, buraya koltuğunuzu aldınız. Burada mutfak. Şuraya var ya o kadar güzel bir yemek masası gelir ki.
Evet, devam edelim. Burada bir yarım banyomuz var sevgili misafirler. El yıkama lavabomuz, alt ve üst depolama alanımız, gömme rezervuar WC'miz burada konumlandırılmış. Çok da güzel görünüyor. Benim çok beğendiğim bir salon oldu burası. Güzel de bir avizemiz var. Çok geniş. Sevgili misafirler, bahçe geniş, salon geniş. Ne yapıyoruz? İkinci kata geçiyoruz. Sevgili misafirler, ikinci kattayız. Burada bir buğulu camımız var. Buğulu olmasına rağmen burada koridorumuzu çok güzel bir şekilde aydınlatıyor. Evet, zevkli bir banyo. Çok güzel bir seramik kullanılmış. Sevgili misafirler, Hilton Grup zengin duş başlıklı banyo görüyorsunuz. 2 metrekare alandan oluşan. Güzel görünüyor. Burada klasik bir WC'miz var sevgili misafirler. Hemen burada bir el yıkama lavabomuz var. Altta yan tarafta da raflandırmalı bir depolama alanı. Yine üstte de mevcut sevgili misafirler. Evet, banyomuz çok güzel. Devam edelim. Burada balkonlu bir yatak odamız var. Yine buraya 180'lik bir çift kişilik yatağımızı alıyoruz. Çifter komodinli. Hemen ne yapıyoruz? Karşı tarafa 3 kapaklı bir gardırop alanı ve yine buraya da TV'mizi konumlandırabiliyoruz. Çok güzel görünüyor. Burada bir nefeslik balkon dediğim bir şey var. Yani sevgili misafirler, olmasa olur mu dediğiniz ama mesela buraya geliyorsunuz. Balkondan çıktınız. Rahat rahat böyle bakinin kokusunu, denizin kokusunu içinize çekebiliyorsunuz. Bu arada bizim PVC'lerimiz hepsinde sineklik mevcut. Devam edelim. Burada yine geniş bir yatak odam var sevgili misafirler. Buraya çift kişilik yatağımı alıyorum. Yine 180'lik, çok geniş. Hemen sağ tarafta gömme bir gardırop alanı var. 5 kapaklı, rahat. 50 santim eninde. Hemen karşı tarafında TV'mi koyabileceğim bir tesisat alanı bulunuyor. Hemen buraya geliyorum sevgili misafirler. Sağ taraftaki arsama bakıyorum. Buradan itibaren, yani şu çimçitten itibaren 3 metrelik bir farkım var. Ve kesinlikle güneyden doğan, doğudan doğan güneşimi etkilemiyor. Çok geniş bir yatak odası, çok geniş bir villa. Bu fiyata göre 6 milyon 750 bin lira. Tekrar söylüyorum, 6 milyon 750 bin TL. 3. kata geçiyoruz. Sevgili misafirler, 3. kattayız. Şu ara holünüzdeki kabartmalı İtalyan boya, yani ne kadar güzel duruyor, farkında mısınız? Yani bir villada ben bu estetiği, ben bu görüntüyü kesinlikle isterim diyorum. Ve 3. katta bulunan tam banyomuza giriyoruz. Burada 1 metrekare alana sahip zengin duş başlıklı bir Hilton Grup banyo görüyorsunuz. Hemen sağ tarafta klasik bir klozetimiz var. Yanı başında el yıkama lavabomuz, altta yine depolama alanı, yine üstte de aynalı depolama alanı bir neyimiz var? Dolabımız mevcut. Hemen sağ tarafta çamaşır makinesi, kurutma, termosifon koyabileceğiniz bir alan yapılmış. Nereye giriyoruz? Burada bir yatak odamız var. Devasa genişlikte. Onu söyleyeyim.
Yine çift kişilik yatağımızı buraya alıyoruz. Hatta buraya 3 kişilik yatak bile alabilirsiniz. O kadar geniş. Hemen yine karşı tarafımızda TV'mizi koyabileceğimiz ve gardırobumuzu koyabileceğimiz bir alan mevcut. Evimizde ısı pompası, doğalgaz, kalorifer sistemi tesisatı buraya döşenmiş durumda. Bir de terasa çıkalım, bir terasa göz atalım sevgili misafirler. Sevgili misafirler, burada terasa çıktık. Ne görüyoruz? Doğanın kokusunu alıyoruz. Burada size şunu söyleyemem. Deniz manzarası, doğa manzarası yok. Yarın buraya da bir villa yapılacak ama bir evde teras olmazsa olmaz. Şimdi burada oturan bir misafirinizi düşünün. Aşağıda sizi rahatsız etmeden rahat rahat burada bir en azından çıkar, havanın kokusunu alır, ihtiyaçlarını görür. Güzel bir düşünce, mantık. Dilerseniz ve dersiniz ki ben kardeşim kullanmıyorum. Kapatın perguleyle, arkadaki misafirimiz gibi kapatın perguleyle kendinize bir alan yapın. Bakınız efendim, güneş enerjisinin altına perguleyle kapatılmış. Yan taraflarda cam balkonla kapatabilirsiniz. Kendinize ait bir alan yapabilirsiniz. Sevgili misafirler, 3+1 muhteşem bir bahçeye sahip, havuza sahip, salon ve mutfağa sahip, odalar da çok geniş. 6.750.000 TL. Gerçekten Altınkum'da daire fiyatına burada müstakil girişli bir villa veriyoruz. Harika bir villa. Bu villanın sahibi olmak istiyorsanız lütfen bizi arayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.